Biz hiç ayrılmayacağız. Hem iki insanı birbirinden uzaklaştıran, araya mesafeler koyan tek şey söylenmemiş sözlerdir.
Aramızda söylenmemiş sözler var mı peki?
Var. Ve ben söylemeden de gitmeyeceğim. Ben
Sen? Belki de böylesi daha iyidir. Yarım kalmamak için. Ne sen gittiğin yerde kendini eksik hisset, ne de ben burada yarım kalayım. Kalp ne dersen inanır çünkü. Umut büyütür. O yüzden bir şey söyleme Serdar. İyi bir arkadaşı kaybetmek hayal kırıklığından çok daha az can acıtır.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni sezonuyla yarın akşam Kanal D'de.